Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlere merhaba diyorum. Öncelikle yaklaşık sekiz dokuz günden bu yana video atamadığım için kusura bakmayın, özür dilerim. İnşallah çekimlere kaldığımız yerden sonra devam edeceğiz. Lan deli ne yapıyorsunuz? Deliler ne yapıyorsunuz? Dur. Neredeyiz arkadaşlar? İstanbul'dayız. Ee, tek... Lan bir sus, video çekiyoruz. Geç yavrularını emzir. Şşt. İstanbul'dayız. Cengiz abiyle birlikteyiz. Ege kardeşimle birlikteyiz. Burada e, onlar da çoban köpekleri ve e, alabaylar besliyorlar. Öncelikle abi izleyenler sizi bir tanısın.
Ben Cengiz Tekşen. Başıbüyük'te çoban köpekleri bakıyoruz. Rahatsızlığımdan dolayı çalışamıyorum. Bunlarla burada böyle bir
<laughs> Evet.
düzenleme yapıyoruz.
Teşekkür. Ege Reis ne yapıyorsun?
İyi abi sen?
Allah'a çok şükür bizdeyiz. Arkadaşlar e, Cengiz abi de e, maalesef bir e, kalp rahatsızlığı var. Ama e, köpekleri aşırı derecede sevdiği için ben de hem bugün köpeklerini göstereyim dedim hem de aslında sadık dostlarımız hayata motivasyonumuzu ne kadar yükseltebiliyor. E, yeri geldiğinde bazen birçok şeyden böyle yaşam enerjimizi kaybetmişken ya da moralimiz bozulmuşken öncelikle Rabbim tez zamanda sağlığına kavuşmayı nasip etsin abi.
Amin. Amin.
Sen güçlü bir adamsın.
İnşallah.
Ama onlarla birlikte vakit geçirdiğin sürece de ben eminim ki daha fazla motive oluyorsun, daha fazla adapte oluyorsun.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bildiğim kadarıyla e, kalp nakli bekliyorsun.
Aynen, evet.
Rabbim inşallah tez zamanda bir an önce o uygun donörün bulunmasını sağlar.
İnşallah. İnşallah abi. İnşallah.
Neyse böyle birazcık şey gibi oldu.
İnşallah.
Biraz hani dramatik bir başlangıç gibi oldu ama aslında çok neşeli bir aile. Ege mesela baş başına bir karakter. Gel sen böyle yanıma gel. Şunu bir oynat bakayım, bir göreyim. Niye korkuyorsun sen köpeklerden Ege ya? <laughs> Arkadaşlar Ege'nin de ufak bir rahatsızlığı var ama Ege'de derslerine çalışmıyordu. Başarısız bir öğrenciydi. Takdiri rüşvet vererek almış öğretmenlerine, değil mi? He?
Yok abi.
Nasıl gidiyor hayatta Ege? Her şey yolunda mı?
İyi abi. Güzel.
Lan deli gel buraya gel. Gel. Bu da bu deli de Dutch Shepherd, yine Muhammed'in üretimlerinden. Bu da Amerika'ya gidecek. Birkaç gün sonra Amerika'ya uçacak. Burada şimdi geçici olarak misafir kalıyor. Tam bir deli. Onu da videoya sokayım istedim. Bak bak beni ısıracak. Ege burada toplamda kaç köpeğin var?
Şu anda abi yavrularla beraber on beş on altı tane, yok daha fazla.
Fazla.
yirmi beş.
Matematik kaç senin?
<laughs>
Kaç geldi söyle ya.
otuz yedi yavrular.
Kaç geldi abi? Yani yetmiş beş seksen arası galiba.
Falan aldın. İyi hadi bakalım. Başlayalım yavaş yavaş köpekleri tanımaya.
Başlayalım abi.
Önce sen, ben bunu bu deliği alayım. İçeriye bir kapıyı atayım arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet değerli izleyenler, aslında Ege inanılmaz sempatik bir adam. Ee, birazcık da arada böyle küfürbaz esprileri de var. Ama bu videoda çok böyle bip <laughs> yapmak istemediğim için e, onu küfür ettirmeyeceğim. Çok e, sevdiğim bir kardeşim, çok yakışıklı bir kardeşim. E, babası da benim için çok kıymetli. Yani e, konunun başında mevcut olan pozisyondan bahsetmek zorunda hissettim. Çünkü Cengiz abi daha önce pimapen işinden uğraşıyor. İnşaatlara e, doğramalar falan yapıyorlar. Odin dur.
E, bir anda e, rutin bir kontrolde e, durumdan haberdar oluyor. Maalesef genetik olarak bu problem Ege'de de var. Ama Ege e, çok güçlü, savaşıyor, değil mi? Allah'ın izniyle motivasyonu da köpeklerle birlikte sağlıyor.
Evet abi.
Ege şimdi nedir abi? Neden köpekler? Hayvanları niye seviyorsun?
Hayvanlar abi, babam küçüklükten beri bakıyor zaten köpeklere.
Hı hı.
Benim de öyle bir şeyim oldu artık. Hepsiyle ilgileniyorum. Hepsi benim için çok iyi bir köpek. Hepsiyle oyunlar geçiriyorum. Oyunlar oyunlar oynuyorum. Vakitlerimi geçiriyorum. Güzel köpekler yani. Hayvanlarla sokak köpeklerini sokak köpekleriyle yemek veriyoruz. Şeylerini <laughs> veriyoruz. Hemen zaten çok iyi köpekler.
Adamsın. Ee, emin misin peki yani bunların e, temizliklerine, beslenmelerine yardımcı olunan? Ben mesela buraya geliyorum misafirliğe değerli izleyenler.
Yardımcı oluyoruz abi.
Ege genelde hep içeride oturuyor. Annesi babası geçtiği zaman fırsat bulunca hemen buzdolabını açıp orada ne varsa onlardan birkaç parça ağzına atıyor. Pek temizliğe yardım ettiği söylenmez. Çekimlerde de abisi Enes bize yardımcı oluyor bugün. Enes bence daha fazla sorumluluk aldı senden.
Yani.
Yani. E niye o zaman dümenci bize yalan söylüyorsun, köpekleri möpekleri temizlirdi?
Yani. Biz de bakıyoruz abi.
İşin esprisindeyim. E Odin ne zaman geldi sana?
Odin abi bir hafta önce falan geldi köpek.
He? Evet.
Alıştım ona da zaten. Bu da bana alıştı. Her gün bununla da oynuyorum, şey yapıyorum.
Kaç aylık oldu şimdi? Hiç biliyor musun?
Bu şimdi abi üç ay üç haftalık.
Hı hı.
Çok güzel bir köpek.
Çok eli ayağı falan da bayağı kalın. Değerli izleyenler, ben size şöyle göstereyim. Güzel bir yenik olacak belli. Daha dişleri de çıkmamış. Tabii. Ön dişleri bile duruyor. üç ay üç hafta. Maşallah. Odin, sen kocaman bir dev mi olacaksın büyüyeceksin de he? Burada şimdi başka hangi köpeklerim var?
Başka Alabai köpeklerimiz var abi.
Gösterelim onları da izleyenlere.
Gösterelim abi.
O zaman sen Odin de yerine bağla şuraya kenara. Senin diğer köpeklerini tanıtmaya başlayalım. Cengiz abicim sen de gel böyle. Şu mikrofonumuzu da şuraya yerleştirelim.
Tamam.
Ege'nin sesi de inşallah çıkıyordur dostlar. Koydun mu?
Tamam Ege'cim tak oraya.
Bağladın mı? Ege kendine bağladı. Şunu bir çeksene. Bak üstün yetenek Ege köpeği kendine bağladı. <laughs> Hadi koy oraya, tak gel.
Ege.
Şöyle takayım abi.
Taktı mı? Okey. Devam. Cengiz abi.
Evet.
Şimdi bildiğim kadarıyla Alabay'ın doğum yaptı.
Evet abi.
Türkmenistan tipi bir köpek.
Evet.
Güzel de bir dişi ama yavrular e, anneyi sömürüyorlar arkadaşlar. Hakikaten acayip emiyorlar. Anne de sütlü. Şöyle çıksın bir dolaşsın mı o? Hadi geç bakalım. Geçmek istersen bir kişinin tuvaletini yap. Biz de o arada bir yavrulara bakalım. Gel Enes.
Evet. Burası doğumhane. Sen bir doğumhaneye doğru gir kardeşim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada toplamda beş tane yavru var alabaya. iki tane de çoban köpeği yavrusu var. Ne oldu, senin karnın doymadı mı? He, sen miyikliyorsun. Tamam, emdireceğiz şimdi seni. Neden bu iki tane yavruyu buraya koyduk? Yan tarafta doğum yapan dişinin on iki tane yavrusu olmuş değil mi abi?
Evet, on iki tane doğurdu.
on iki taneden iki tanesini bu anneye verdik. Yavruları güzelce annenin kendi kokusuna e, bulaştırdık. Sahiplendi yavruları, emziriyor da bakıyor da. Bunlar da süt anne tarafından büyütülecekler.
Aynen öyle. Süt annelik yapıyor.
Yani köpeklerde sekiz meme var.
Evet.
on iki köpeği birden annenin zapt edip emzirmesi çok zor.
Evet.
O yüzden en küçük olan yavruları tercih ettik. Onları da buraya e, alabayın altına verdik. Alabay onlara bakıyor.
Süt annelik yapıyor alabayımız.
Sen de bize reis bir alabay yavrularını göster. Hangileri erkek, hangileri dişi? Cengiz abi.
Daha abicim. Bakalım.
Bakalım. Gel oğlum.
Bu dişimiz.
Vay, ne kadar güzel bir rengi var abi.
Bakın. Güzel.
Anam, adamı uykudan uyandırdın. O da mı dişi?
Bu erkeğimiz.
Adam mı? Bu adam belli. Full beyaz.
Adam ya. Evet.
Maşallah maşallah abi.
Maşallah.
Bugün üçüncü günleri galiba değil mi?
Bugün evet üçüncü günleri.
Bu da erkek.
Bu erkeğimiz.
Bu erkek benim favorim.
Erkek. Bu erkeğimiz.
Ege geliyor, kapıyı yıktı. <laughs>
Bu da dişimiz. Beyaz.
Maşallah. Bir full beyaz erkek, bir full beyaz dişi, bir siyah beyaz erkek, bir tane de beyazlı dişim vardı.
Evet. Bu da dişimiz.
Yani üç dişi iki erkek.
Evet. Üç dişi, iki erkeğimiz var.
Maşallah abi, maşallah sağlıklı bir şekilde büyüsünler.
Evet. İnşallah.
Mesela Cengiz abi, şu köşedeki olayı neden yaptın? Onu bir anlatsana izleyenlere. Niye böyle bir şey var?
Abi bu anne yavrularını ezmesin diye gösterelim hemen böyle.
Hı hı.
Şimdi bu, bu böyle geldiği zaman burada anne yaslandığı zaman kurtarıyor. Bu tahta kurtarmış oluyor bunu.
Evet.
Yoksa bunlar olmamış olsaydı ez, eziyor.
Yani genelde bir köşeye yatıyor, yavru arkasında kalıyor, gidiyor değil mi?
Evet, arkasında kalıyor. Eziyor orada. Kurt.
İzleyenlere de bu bilgiyi buradan vermiş olalım arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
Doğumhanelerinizde e, bu tarz köşe çıtalarını kullanırsanız yerden yaklaşık on beş santim yüksekliğinde bu ve on iki on üç santim on beş santim genişliğinde olduğu zaman kafi, çok iyi de sonuç veriyor.
Evet. Evet.
Ve dişi köpeklerinde, doğum yapmış olan dişi köpeklerinde yavruların yanında sürekli sabit tutmayın. Dişi köpek gezdikçe, dolaşım sistemi çalıştıkça, yani çişini kakasını rahatça yaptıkça, gezdikçe süt yapıyor hayvanlar ve yoğun protein ağırlıklı beslenmeleri gerekiyor bu evrede.
Evet.
Değil mi Ege? Ege'yi sen biraz fazla protein ağırlıklı besledin herhalde <laughs> Cengiz abi. He?
Evet, ona ona kaçak beslenme yapıyor.
<laughs> Adamım. Devam edelim abi. Başka neler var? Bize bir tanıtırsan çiftliği.
Ege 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 tanıtsın.
Tamam. Ege oğlum, kamerayı açmadan önce burada susmuyordun, susturamıyorduk şimdi. Şimdi inmeyin hiç konuşmuyorsun ya. Şşş, tamam.
Burada abi.
Yavrularımız var.
Oy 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 ne kadar güzeller. Bu ne böyle ya? Bu kara şeytan kim? Kara şeytan kim bu kara şeytan kim?
Birazdan göstereceğimiz abi Mühür'ün evladı.
Bunun adını koydun mu?
Şimdilik abi bunun ismi Escobar.
Escobar <laughs> diyorsun.
Evet abi.
Recep abide de var bir Escobar biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
Bu daha mı meşhur olacak diyorsun büyüyünce ondan.
İnşallah.
He? <laughs> Çok tatlı maşallah. Bunlar kaç günlükler Ege'cim?
Bunlar abi kırk günlük.
Hop. Şu ala yavru da çok güzelmiş. O da çok hoşuma gitti.
Erkek.
Ala gel bakayım.
Allah gelin.
O da erkek, gel.
Ala biraz düşünceli duruyor ama yağmurdan mı öyle acaba?
Evet, biraz yağmur çiseli. Gel.
Yavru istediğim için. Allah.
Gel.
Maşallah hepsi birbirinden güzeller. Ala ne oldu Ala?
Gel.
Keyfin mi kaçtı senin? Onu merak ettim, ona bir bakacağım abi.
Gel oğlum. Gel. Hafif yağmur çiseliyor.
Dedim acaba
Yok.
parazit kokusu ya da kanlı ishal kokusu var dedim. Yok. Bu da çok güzelmiş maşallah.
Güzel.
Nazar değmesin. Reis, şimdi arkadaşlar hiç ee, şey yapmaya gerek yok. Cengiz abi şu anda çalışmıyor. Devlet ne kadar maaş veriyordu abi sana? bin sekiz yüz lira mı?
Bir, evet, bir sekiz yüz.
Ne yapabilir abi bir insan bin sekiz yüz liralı? Bana bir izah edebilir misin?
Bir sekiz yüzle zorlanıyoruz tabii ki. Allah'tan evimiz kira değil. Babadan kalma bir ev oturuyoruz.
Hı hı.
Öyle idare etmeye çalışıyoruz.
Yani ben mesela kameraların arkasında farklı, kameralarda farklı bir tarzım yok. Cengiz abi e, hayvanları çok seviyordu.
Evet.
Biz Cengiz abiyle bir vesileyle tanıştık. Ege ile tanıştık. Emre abi var, Troy Tasma sağ olsun o bizi tanıştırdı. Burada güzel bir köpek kadrosu yaptı. Hem onlarla birlikte Ege sosyalleşiyor, vakit geçiriyor, günlük sorumluluklarını yerine getiriyor. Hem Cengiz abiye bir meşguliyet oluyor. Hem de ben böyle ufak tefek yavru üretimi yapıp onların da hanesine bir katkı olsun, bir gelir olsun mantığından elimizden geldiğince destek oluyoruz. Çünkü burada çok ciddi bir emek veriyor, onları üretiyor. Hepsi de birbirinden güzel yavruları var.
Evet.
Yani iyi oldu abi bana sorarsan yani. Çünkü sana hem bir meşgale çekti, beynin dağıldı, hayvanlarla ilgileniyorsun. Arkası da muazzam bir orman bu arada. Şimdi buradan ne derece görünüyor bilmiyorum. Aşağısı da arkadaşlar deniz manzarası var. Bugün birazcık şey var. Bir döndürsene Enes o tarafa. Deniz manzarası var ama bugün e, sis ve yağmurdan dolayı çok fazla görünmüyor. Bölge olarak da burası e, şeydi, Kayış, başı, başı büyük mü?
Başı büyük.
Başı büyük diye geçiyor.
Maltepe başı büyük.
Çok güzel bir nokta. Muazzam bir yer. Sağ olsun o da layıkından bakıyor köpeklere. Bir de burada var galiba. Abi anne bizden rahatsız olmaz değil mi?
Yok, olmaz. Olmaz.
Tamam.
Buyur abi.
O zaman önce bir Enes geçsin, biz arkadan anlatırız. Dar alanda kısa paslaşmalar yapmayalım.
Hay maşallah maşallah.
İşte bu on iki tane doğuran
Evet, anne bu. Bu kimle eşleşti abi? Bunların babası kim? Ayaz değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Ayaz. Ayaz.
Evet, meşhur.
Metin abideki
Meşhur Ayaz. Önceden e, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onlar Tuna e, Balta ile birliktelerdi. Şimdi Metin abi kendisi devam ediyor. Metin Çiçek, Ayaz'ın sahibi. E, meşhur Ayaz, e, yavruların babası. Annenin ismi neydi?
Dora.
Dora dişi. Maşallah. Bunlar da daha bugün bir günlükler. Dün doğdular. Değil mi?
Evet dün evet.
İkinci günleri yani bugün.
Evet.
Bildiğim kadarıyla.
Evet.
Burada kaç erkek kaç dişi var abi?
Burada on dişi, iki pardon on erkek, iki dişi var.
On
Oh maşallah.
Yani on tanesi erkek, işte ikisini oraya takviye aldık. Süt anneliğini verdik fazla olduğu için yavru.
Evet. Buradayken bir de şöyle bir bilgi daha ilave etmek istiyorum. İnşallah şarjımız müsaade eder. Müsaade etmezse çekip devam ederiz. Enes bana doğru bir gelsene. Belki doğum yapan arkadaşlar bilir. Bakın şimdi anne oldukça sakin. Hayvanların hepsinin üstü kuru ve hayvanların hepsi hareketli, aktif. Karınları tok olanlar uyumuş, karınları tok olmayanlar şu anda emiyorlar. Mesela arkadaşlar bir, bir köpeğin iyi bir damızlık, iyi bir anne olup olmadığını nereden anlayabilirsiniz? Hayvanlarını fazla yalıyorsa, üzerleri sürekli ıslaksa bu bir problemdir. Yavruların dışkılarını yemiyorsa bu bir problemdir. Anneyi teşvik etmek için arada bu şekilde yavruyu yalatabilirsiniz. Anüs bölgesini yaladığı zaman yavru çişini yapar ve dolaşım sistemi gelir. Bu tarz bakın. Gördün mü? Bak hemen yavru çişini yaptı anne yalar yalamaz. Burada bunu anne yalamazsa ne oluyor? Bu köpeklerde tahriş ve iltihap oluyor. Tiksinmeden yalaması lazım. Ve annenin sütü böyle çok şeffaf rakı gibi geliyorsa yeterli yağlılığı yoktur. Yeterli yağlı olmadığı da takviye besin kullanmanız gerekebilir. Ama annenin sütü şu tondaysa bakın. Onu da göstereyim. Bakın. Süt oldukça güzel, böyle koyu sarıya yakın krem gibi, kemik rengi gibi ve çok oldukça yağlı. Demek ki yavrularını yeterince besleyebiliyor. Neyse, bu bilgileri de vermiş olduk. Yavaş yavaş devam edelim. Buyurun Ege Bey, estağfurullah. Aa, ne demek siz önden.
Buyur Ege Bey.
Buyurun. Evet, geldik mühüre mi? Mühür. Kaldır bakalım bir mühürü, yanında bir görelim ne kadar mühürün boyu. Ege sen de herhalde bir artı yüz varsın tahminimce. Kaç yaşındasın Ege? İzleyenlere bir söyle bakalım.
Ben on iki abi.
on iki. İki mikrofon kullanıyoruz. İnşallah Ege'nin de sesi geliyordur. O yüzden bazen söylediklerini tekrarlıyorum. Hay maşallah. Mühürde de arkadaşlar maalesef kalça displazisi dediğimiz durum var. Sol arka ayağında biraz daha fazla var. O yüzden çok fazla kilo aldırmıyorlar köpeğe. Zayıf bakılmasının sebebi o, yük binmesin diye. Ve şu anda tüy değişiminde kış tüyünü atıp yaz tüyüne geçiyor.
Evet.
O yüzden böyle formu bozukmuş gibi görünebilir size. Hayır, özellikle köpek zayıf besleniyor, arka ayaklarına ağırlık binmesin diye. Mühürü anlat bakalım bize biraz.
Mühür abi siyah Anadolu çoban köpeği. iki yaşında.
Hı hı.
Damızlık kalitesi zaten orada, hepsi çok güzel yavrular oluyor.
Senin gözün çapak mı yaptı ha? Bugün rüzgarda hep tozu yedin, çapak mı yaptı senin oğlum gözün?
Evet abi ya.
Her gün şey yapıyoruz. Her gün oynuyoruz bununla da. Geziyoruz.
Çok yakışıklı maşallah.
Evet abi.
Nazar değmesin kardeşim benim.
İnşallah.
Siyah yavrunun babası o değil mi?
Evet abi, siyah yavrum maalesef ki abi bir tane.
Bir tane mi siyah verdi? Keşke beklentilerimiz daha fazla siyah vermesinden yanaydı değil mi?
Evet. Evet abi.
He. Ege bir şey soracağım sana bakalım. Bir görelim. Kaça gidiyorsun sen şimdi?
Şimdi ben abi yediye geçiyorum.
yediye geçtin. altı kere yedi.
altı kere yedi yetmiş iki abi.
Emin miyiz? Sen <laughs> bir daha hadi bakalım ya. Öyle yakalarım. altı kere yedi.
altı kere yedi
Ee, mavi ekran vardı buraya böyle sistem otuz iki koyacağım.
beş kırk iki.
Tamam. Cevap veremeseydin yavaş yavaş mühürü göt alacaktım. Bir sonraki yanlış cevapta diğer köpeğini alacaktın. Espri yapmıyorum bak. Baban sana mesela bu kadar güzel bir imkan ortam sağladı. Rahat kafana göre takılıyorsun ama derslerden kaytarıyorum. Pandemi ayağını ikinci dönemi yedin komple. Tamam. Gel bakalım. Oo, orada ne var abi öyle?
Bak kızım, gel, gel kızım.
Dişilerin şahı var orada.
Bu, gel kızım, gel, gel.
Birbirlerine dalmasınlar. Bunlar hasım ya.
Yok, çıkarmayacağım. Bu bal kızımız. Bu da mühürden
Gebe.
gebe.
Abi çok güzel bir dişiymiş. Bence onu bir çıkaralım.
Gel.
Onu bir görsünler ya.
Aslan.
Çıkaralım.
Eğer şuraya ön tarafa çıkartabilir miyiz onu?
Çıkaralım hemen.
Ben mühürü tutarım. Benim Türkiye'de gördüğüm sayılı güzel dişilerden.
Çıkaralım.
Hakikaten muazzam. Gençler sakin. Şşt.
Al kız.
Bu dişi de çok güzel ya. Enes bunun ismi ne?
Sürmeli abi.
Sürmeli de çok güzelmiş. Bu da Serkan Karametoğlu'ndan geldi değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet.
Hay maşallah, nazar değmesin.
Yok.
Serkan abiden Metin abiye geçti abi.
Oradan.
Metin abi.
He, ya hayır şey olarak diyorum yani kanatlı olarak Serkan abiden geldi. Onu da Metin abi getirdi, Metin Çiçek. Mühür. Ben dur abi mühürü geri çekeyim.
Tamam abi.
Bir dakika. Gel buraya mühür. Sen gel buraya.
Gel kızım, gel.
Cengiz abi bunu biraz anlatabilir misin bize? Bu da çok güzel bir dişiymiş ya. Yani gözlerinde böyle Oktay Çiftçi üretimi görüyorum bunun sanki.
Doğru tahmin ettin abi. Efe'nin kız kardeşi. Bu da mühürden gebe.
Hı hı.
Bu da bir hafta içinde doğumunu yapacak.
Hı hı.
İnşallah. Bundan da siyah yavrular bekliyoruz.
Vallahi benim çok hoşuma gitti. Nazar değmesin. Erkek gibi dişi dedikleri bir dişi. Çok güzel sırtı mırtı çizgileri böyle tam dolu.
Evet.
Ama benim tahminimce en fazla dört beş yavrusu var.
Bu da evet.
Gerçi belli olmaz, sonra bir anda da arkaya alabilir yavruları arkadaşlar. Doğum yaklaştıkça ha bak memelere süt doldurmaya başlamış.
Evet. Bir haftası.
Yapmaya başlamış. Ya buradan yavruları böyle arkaya doğru alacak. Doğum kanalına doğru yaklaşacak köpekler. Sonra doğum geldiğinde yirmi dört saat kala köpek beslenmeyi keser, yemek yemeyi keser. Oradan anlayabilirsiniz. Nefes alışverişleri böyle hızlanır, sıklaşır sancılar yaklaştıkça.
Hı-hı.
Ve her doğum yapan da evde muhakkak oksitosin dediğimiz iğne bulunmalı. Ya da veteriner hekim yakınsa veteriner hekime götürebilirsiniz.
Evet, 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 evet.
Bazen yapay sancı için gerek olabiliyor buna.
Evet.
bir miligram gibi küçük bir miktar kullanılıyor bir ya da iki kez.
Hı-hı.
Yani veteriner hekim olmadan da yanlış bilgi vermeyelim. Ama bazen her köpeği veteriner hekime götüremeyebiliyorsunuz.
Aynen, aynen.
İhtiyaç olabiliyor.
Tabii ki.
İnşallah sağlıklı güzel yavrular doğar.
Tabii ki.
Vallahi nazar değmesin.
İnşallah, inşallah.
Çok hoşuma gitti abi. Maşallah var.
İnşallah. Bu da
Benim beklentilerim yüksek bu eşleşmeden. Senin de öyledir herhalde.
benim de öyle. Benim de öyle. İnşallah.
Ş-
İnşallah bu da güzel yavrular atacak. Beklentimiz öyle.
Şaka bir yana hakikaten abi güzel köpeklerim var. Bu dişiyi de yerine alalım. Arkadaşlar Cengiz abilerde köpek bol. Benden fazla köpek var. Bende iki tane köpek var abi biliyorsun.
Ya Metin abi sağ olsun.
Bana da ver de birkaç tane köpeğim benim de olsun.
Verelim abi. Gel. Gel kızım.
Metin abi sağ olsun destek oluyor ha.
Evet. Dostlarımız sağ olsun abi. Sizin gibi dostlarımız.
Eyvallah.
Gel.
Ben yine tutayım mı onu? Dur, dur, dur mühür, dur bir dakika abi dur, dur.
Yok yok.
Tutar. Sakin ol oğlum, sakin.
Gel kızım. Gel. Gel. Ege, Ege. Kapıyı.
Dur oğlum, dur aslan parçası.
Tamam, şunu. Şunu. Abi burada sizin gibi değerli abilerimiz, dostlarımız sağ olsunlar.
Estağfurullah abicim, biz senin değer, değerli bir kardeşiniz.
Elinden geleni yapıyorlar yani. Sağ olun.
Hatta kardeşiniz, değerli, <laughs> niye değerli dedimse neyse. Önemli değil. Şimdi arkada da e, Aydın'da Ekrem Öztop var arkadaşlar. Ekrem'in e, Amerika'da Jordan'a verdiği bir yavru, bu da sanırım on iki on üç aylık civarındaymış. Güzel de genç bir hayvan. O da Amerika'ya gidecek. Ayın onunda uçuyor. Cengiz abi sağ olsun benim için birkaç günlüğüne muhafaza ediyor onu burada. Çok güzel.
Tamam.
Kız. Bir de Cengiz abi bunu bize anlatırsan. Bak.
Abi bak. Kızım. Kızım. Gel bakayım. Gel sürmeli. Gel kızım benim. Bu da sürmeli dişimiz. Ay, işte böyle sever sahiplerini.
Maşallah maşallah. <laughs>
Bu da Metin abiden gelme. Sağ olsun Metin abi.
Metin abi komple kadro yapmış buraya ya.
Aynen. Aynen Metin abi.
Aa, adamın hali başka oluyor.
Yani adamın eli tutulmaz.
<laughs>
Gel kızım benim. Gel.
Sağ olsun abi, sağ olsun, çok güzel.
Sağ olsun. Kızım benim. Bak. Yani benim boyum bir doksan beş. Pardon bir doksan iki. Köpeği de görebilirsiniz bu şekilde.
Benden daha büyük bir adam çıktı. İyi abi. <laughs>
<laughs> Gel kızım gel.
Maşallah, çok güzel bir iş abi.
Gel.
Bunda var mı herhangi bir gebelik mebelik?
Gel kızım. Şu an bunda bir şey yok.
Yakında nasipse.
Evet yakın. Yakın bu da. Gel kızım benim. Sürmelim benim.
Herhalde en çok sevdiğin dişlerden birisi bu abi.
Tabii bunu daha çok seviyorum. Tabii öbürlerini de seviyorum da abi. Bunu daha çok seviyorum, bu sürmeli dişimi. Kızım benim.
Aranızda ayrı bir duygusal bağ var. Çok da güzel bir diş.
Evet, evet, evet.
Kız.
Sürmelim benim bu.
Burada şey falan Tugay Mugay mı var abi, sürekli silah atılıyor ya patır kütür. Yoksa etrafa koruma mı dizdin?
Ee,
Ne yaptın köpekler çalınmasın diye?
tabii korumalarım da var abi. Onlar uyarı ateşi yapıyorlar.
Aman arkadaşlar köpek çalmaya falan gelmeyin, vurulursunuz bak.
Yok sakın ha.
Hırsızları uyarıyoruz yani.
Ee, sakın ha, sakın ha.
Yo. <laughs> Bak bak kıza bak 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 bak.
Sakın. Gel kızım benim. Tamam buradayız kızım.
Ne oldu?
Buradayız sürmelim benim.
Evet. Burada da arkadaşlar e, bunun ismi Alay'dı galiba değil mi?
Evet ala. Kızım.
İnsanlardan birazcık tedirgin olan bir dişi. E, bakalım zamanla sosyallik kazanacak mı? Ama bazen bu işlerde genetik kaynaklı olabiliyor abi. Mesela Ala Duman'ın e, şeyi pardon Pehlivan'ın yavrusu e, Kaan Bilgiç'teki. E, Pehlivan da e, şeyin e, Çin'e giden e, büyük köpeğin adı neydi ya Mesut abideki? Vallahi unuttum şimdi. Onun torunu aynı zamanda.
Yeni, bu da yeni aldım işte. Yeni geldi bu.
Hı hı.
Belki alışamadı ortama. Kalabalık bir köpek içine geldiği için alışamamış olabilir.
Olabilir.
Alışır. O da.
Burada da ekibin en ruh hastası dişisi var.
Kızım. Zeyna.
Full aksiyon.
Gel kızım. Gel kızım benim. Zeyna. Gel.
Kız. Bunu da bugün eşleştireceğiz değil mi? Bu da kızam da.
İnşallah bu da kızan da Zeyna.
Tabii. Ama çok deli bir dişi. Durur mu durmaz mı belli değil.
Yani evet durdurmak biraz zor. Bunu uğraşacağız kızım.
Ege zapt eder bunu ya. Ege bir tut bakayım, zapt edebiliyor mu? Çok merak ettim.
Kızım.
Bir güreşin bakalım hanginiz yenecek. Ege üzerine düşme köpeğin, yanlışlıkla ölmesin dişi, tamam mı?
<laughs> Dur yavaş. <laughs> Yavaş Ege.
<laughs> Maşallah.
Kızım.
Maşallah. Ege gezdiriyor musun köpekleri, sırayla götürüyor musun daha?
Gel kızım.
Gezdiriyorum abi, gezdiriyorum.
Tamam o zaman şimdi ben bir tanesini vereceğim. Bir git. Videoyu da kapatmayacağım. Bir yarım saat sonra geleceksin ama, tamam mı? Hep ulan hep hep sıyırıyorsun Ege. <laughs> Gel gel tamam, sana bu videoda çok takıldım gel. Aslan par- Lan dur kız. Aslan parçam benim ya. Bakalım. Altı kere yedi.
kırk iki.
Helal, öğrenmiş. Abi maşallah köpeklerin hepsi birbirinden güzel. Çok da keyifli bir sohbet ve söyleşi oldu. Bak Enes yavrulara bak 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 bak. Görüyorsun değil mi? Herkes bir topak ekmek peşinde reis bak. Anne kalktı ayağa hop.
Evet.
Emelim diye peşinden koşturuyorlar.
Evet.
Anam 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 orduya bak orduya.
<laughs>
Orduya bak. Siyahın ismini ne koyalım ya? Siyahın ismi Zifir olsun bari ya.
Olsun abi, zifir.
He? Olsun mu abi?
Olabilir. Olabilir.
Mahsur yoksa onun da isim babası ben olayım.
Olabilir.
Zifir'in de maşallah var. Yavaş yavaş dilerseniz şeye doğru geçelim. Bahçeye doğru abi.
Tamam.
Ege sen biraz da izleyenlerimize ne demek istiyorsun? Bir de şu şeyi soracağım sana. Bu çakma hayvanseverler var ya.
Evet abi.
Biliyorsun yani çıkıyorlar Show T V'de, Mov T V'de haber haber yapıyorlar.
Evet.
Onlara bak ne dersen serbest, sıkıntı yok. Nedir bu çakma hayvanseverlere bir sosyal mesaj ver.
Hepsi şerefsiz abi.
<laughs> Vallahi mı? Bu çok şey oldu, yakışmadı lan sana, çok soft girdin. Daha hard böyle bir daha hard bir kaybı.
<laughs>
He?
Okay.
Yok mu diyor. Baba bir yerde yapmam diyorsun. Anlıyorum seni lan. <laughs> Sen var ya Ege.
Buyurun.
Adamsın. Arkadaşlar Ege için bu videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Benim güzel yakışıklı kardeşime destek olacağınız, olacağınızdan eminim. Şüphem yok videoya.
Like atıp abone olup yorum yapıyorlar abi.
Oo. Cengiz abi sponsorun geldi.
Evet. Evet, Troy tasma geldi.
Benden habersiz çekim yaptınız he.
Ya baskın yaptın. Kimden haber aldın abi çekim yaptığımızı?
Ege söyledi.
Bu arada arkadaşlar Troy Tasman'ın şu meşhur köpeği ilk kez ilk kez YouTube'a videosunu çeken kim?
Sensin.
Ne yapıyorsun abi?
Ne zaman geldin?
Vallahi biliyorsun beni gezdiriyorsun birkaç günden beri ama
Hoş geldin.
Hmm.
sabah işlerim olduğu için telefonunu açmadın ya. Sağ olsun Cengiz abi ilgileniyor.
Niye bu böyle? Ha?
Şu meşhur bey babayı bir görelim.
Bir daha.
Bu bize saldırmaz değil mi abi?
Arabadadır o.
Aç. Ben de diş doktoruna götürdüm onu.
Kitlemişsin çalmayalım diye.
Yok, onun özel bir alttan mekanizması var.
Ha. Oo reis maşallah. Dur dur indirmeden. Evet. Abi ne güzel bir köpekmiş bu ya. Nazar değmesin.
Sen canlı.
Daha önce gördüm ama şimdi izleyenleri ilk kez görüyormuş gibi anlatmak zorundayım.
Yani.
<laughs>
Al.
Eline yakışır diyorsun yani ha? Abi büyükmüş adam bayağı ya. Ben bunu gece görmüşüm. Bu kadar var mıydı bunun yüksekliği?
Vallahi şey, Tuna ölçtü.
He?
Acımasızca doksan iki.
doksan var.
Sen de bir ölç bakayım acımasızca kaç çıkacak?
doksan var da doksan. Tahta metre var mı burada?
Var.
Hadi acımasız bir ölçüm yapalım.
Var.
Getir bakayım.
Senin bu manevi cesaretinden dolayı da tebrik ediyorum ayrıca.
Dur ben alayım.
Biz biliyorsun köpeğin karakterine ilk önce bakıyoruz.
Evet, sonra boyutunu.
Boyu posu bizi pek ilgilendirmiyor.
Ölçelim bakalım canlı yayında ne çıkacak.
Bunun da karakteri gayet iyi. Arabası
Canlı canlı.
Arabasını çektiniz mi Enes? Beyefendinin arabası.
Vay, bey babanın bey arabası ha. Makam arabası mı bu şimdi?
Evet, yarın Ali abiye götüreceğiz inşallah.
Özel plaka mı?
Evet. Bey baba.
Bakalım kaç santim gelecek.
Acımasız bir ölç bakalım.
Tamam, acımasız ölçeceğim. Reis bir bey babayı anlat izleyenlere. Gel ama bana yakın konuş çünkü mikrofon var.
Ya Bey baba şey, Çerkezköy'de arkadaşlar unutmuşlar.
Oğlum cetvelin altını çekme.
Dur.
Bizim de yollarımız yollarımız kesişti.
Sen anlat abi.
Özer abi var.
Aha.
Oraya gelmişti. Ben de arıyordum zaten böyle güzel bir köpek. Tabii ki önce bir yirmi dört saat bir karakter analizi yaptık köpekle.
<laughs>
Baktık ki bize uyuyor, aldık.
Tamam bir ölçelim bakalım kaç santim gelsin.
Acımasızca ölç.
Senden şu metrenin pozisyonu doğru mu? Yok, ters tutuyoruz şu anda.
Ver.
Yok, doğru tutuyoruz tamam.
Yo, doğru doğru.
Sen bir böyle tut. Önce ben bir köpeği doğru pozisyona bir alayım abi.
Tamam.
Şimdi bir dakika.
Bir de şeyini göster.
Bir dakika.
Ee, doğru yanlış.
Bir dakika. Tamam. Bak şimdi şöyle ilk önce köpeği alıp standart pozisyon bırakıyoruz. Bak yükseltme yükseltme yok.
Bıraktık.
Getir abi metreyi. Şuraya. Yok şimdi köpek dağıttı kendini bir saniye. Heh.
Dağıtma kendini oğlum.
Şuraya metreyi koyuyoruz. Bak arka kolun yanına. Ve şurada gördüğün gibi bak biten bir kemik var. Görebildin mi bak kemiği?
Şu.
Bak ön kolun biten kemiği. Bunu böyle paralel çıkartıyoruz. Parmağımın altına okuyorsun abi.
doksan bir mi doksan iki sen söyle.
doksan bir.
doksan iki.
Şöyle yapayım, sen daha şöyle yap.
Ben bilmiyorum metreyi sen de görüyorsun. Yok. doksan iki. Evet.
Ya biz de acıması, çok acımasız ölçtük.
Tertemiz doksan iki.
Şey yap. E, Anadolu iş ya.
Anadolu işi dikeldiğimi doksan beş. Az az daha böyle dikeldim bir metre. <laughs>
Ege burada şey koyuyor altlarına.
Ne koyuyor?
Küçük.
Evet.
Bir metre.
Gel Ege. Bu videonun da kapanışını Bey Baba'yla sen yap. Gel. Gel şöyle yanına al. Evet.
Bir poz ver.
Değerli dostlar. Cengiz abiyle Ege kardeşimle birlikte bir saniye şöyle yapacağız. Dur. Ben buradan kapatacağım videoyu. Sen de geç oraya. Sen çıkmadan video olmaz. Yakışıklı Enes kardeşimizi de çekelim.
Buraya, buraya mı konuşuyoruz?
Hı hı.
Ses ses.
Evet, oraya konuşacağız. Evet. Hakikaten on numara bir aile. Abi on numara iki tane evladım var. İkisi de birbirinden kıymetli.
Teşekkür ederim.
Evlatlarının hep başarılarını daim etsin, sana göstersin.
Amin.
Sen de benim çok takdir ettiğim bir babasın.
Amin. Amin.
Hayat mücadelesini hiçbir zaman bırakma abi. Hayat mücadeleden ibaret.
İnşallah. İnşallah.
Biz büyüğümüz olarak seni bu anlamda örnek alıyoruz. Hayvanları da ne güzel hayatındaki mücadeleye dahil etmişsin. Onlar da senin burada yoldaşın, dostların olmuşlar. Ne gülüyorsun lan?
İnşallah.
<laughs> Komiklik mi yapıyor arkadan Emre abi?
<laughs>
İyi bakalım.
Ya buradan ben eee, Metin abime, Tuna Balta abimize, size, Troy Taşma desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar buyur abi. Sen olarak sen bir şey söyle. Allah razı olsun abi. Estağfurullah, ne desteğimiz var? Arkadaşlıktan başka bir desteğimiz yok sana. Sağ olsun.
Var, destek de teşekkür ediyorum herkese.
Allah razı olsun abim benim. Baş tacısın. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Enes, sen hiç konuşmadın, çekim yaptın.
Evet abi. Olsun.
Enes de bu arada, bu arada bilgisayar okuyor arkadaşlar. İnşallah gelecekte bizim YouTube'dan böyle çok daha iyi paralar kazandığımız dönemde
NASA. NASA.
İnşallah abi.
ekipteki yerini alacak. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.